Boşuna beklemişim. Başperi olmak benim hakkımdı. Konsey üyelerini de etkisiz hale getirdiğim çok iyi oldu. Yıllardır sihir gücümü kullanmamam şimdi çok işime yarıyor. Kulina'dan, hatta konsey üyelerinden bile daha güçlüyüm. Şu aptal oyuncaklar da bana yeterince değerli taş çıkarınca dünyanın, hatta tüm evrenin sahibi ben olacağım.
Eyvah, yandık.
Aptal kuş, kellenin yerinde kalmasını istiyorsan kapa çeneni.
Hadi dayan biraz. Çok yoruldum. İyi misin?
Çocuklar, ne bu haliniz? Bütün gün sizi bekledim. Hani oyun oynayacaktık?
Daha çok çalışıp Yüce Kulina için daha çok değerli taşlar çıkarmamız gerek.
Vay vay. Bu kötü kalpli kadın tüm oyuncakları düpedüz maden işçisi yaptı. İyi ki çizgi karakterim de sihri bana işlemedi. Oyuncakları onun sihrinden tek başıma kurtaramam ki. Keşke Kulina ve Şoker burada olsaydı. Ne yapacağım şimdi?
Bütün gün çalışıp bu kadar mı taş çıkardınız? Beceriksizler size, ha?
Özür dileriz Yüce Kulina. Yarın daha çok çalışıp daha çok çıkarırız.
İyi olur. Yoksa hepiniz oyuncak çöplüğünü boylarsınız ona göre. Sonra da sizin yerinize dünyadan yeni model elektronik oyuncaklar getiririm. Hiç olmazsa onlar sizin gibi beceriksiz olmaz. Hadi gidin, hadi. Hadi dedim. Kulina, senden çok daha güçlüyüm. Bunu ispatlayacağım.
Daha çok çalışmamız lazım. Evet, daha çok çalışmamız lazım. Daha çok çalışmamız lazım.
Daha çok çalışmamız lazım. Çok.
Bu böyle olmayacak. Hemen gidip bir şeyler yapmalıyım ben. Ne yapsam acaba? Kaçıncı sayfa demişti? Of, çok çok karışık bir iş. Ama tek şansımız da bu. Hangisi acaba? Ay.
Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Ben de oyuncakların daha fazla çalışması için nasıl bir iksir hazırlayabilirim diye ona bakıyordum efendim.
Aferin, aferin. Gözüme girmeye başlıyorsun.
<laughs> Ay.
Ben dünyaya gidiyorum. Burada çok sıkıldım. Neydi şu kızın adı? Nana mı?
Evet.
Güzel. Gidip onunla biraz eğleneyim bari.
Ay.
İleride dünyada yapacaklarım için pratik olur. <laughs>
Ay. Ay, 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 ay. Aa, ben ne anlarım iksir yapmaktan canım. Hiçbir şey anlamıyorum burada yazanlardan. Şoker de tam bizi yüzüstü bırakıp gidecek zamanı buldu. Ay, ay.
Hakkımda ileri geri konuşma. Buradayım işte.
Ay Şoker dostum benim. Senin gitmeyeceğini biliyordum. Bir kahramansın sen.
Çekil şuradan.
Ay.
Sırnaşma.
Tamam canım.
Sırnaşma dedim sana.
Tamam.
Ayrıca ben kahraman falan değilim. Oyuncaklar ülkesine bayıldığım için de geri dönmedim.
<laughs>
Sadece kaçık bir kadına papuç bırakmak ağrıma gitti, onun için döndüm. Evet Gorfo. Hazır mısın bakalım iksir yapmaya?
Hazırım Şoker.
Ha, güzel.
Ah.
Ha, evet.
Evet, başlayalım efendim.
Ha. Ha. Ha.
Emrinizdeyim.
Çok kolaymış. Ha.
Evet. Ne yapacağım söylesene.
Evet.
Ha. <laughs> Harikasın Şoker.
Tecrübe bu, tecrübe. <laughs>
Ya senin yanında olmayı seviyorum dostum. <laughs>
Biraz şundan. Ha. Güzel.
Dostum benim. <laughs>
Gorfo. Ha, çak.
Ay. <laughs> Aa, bitti mi Şoker? Aa, çok güzel. <laughs> Sen bir daha iyisin Şoker. Çak bakalım. Ne oluyor?
Tamam. Bırak şamatayı. Ha, hadi gidiyoruz.
Tamam gidelim. <laughs>
Evet. Dahiyim ben. Ha.
Sen bir dahisin. Ah. Ay. Yazık. Şunların haline bak.
Hadi bakalım çocuklar. Ha. Pişt. Hadi. İç bakalım şunu da. Kendine gel. Hadi iç bakalım. Mama mama.
Ah, hadi açsana ağzını.
Çok yorgunuz. Bizi rahat bırak Şoker.
Hadi. Bunu içmeniz lazım.
Hadi.
Mama mama. Ha.
Aa, <laughs> ne güzel.
Ha.
Ay, işe yaradı galiba.
Ah, ne oldu bana ya?
<laughs> Çok güzel.
Hadi bakalım. Ha.
Sen bir kahramansın Şoker. Dahisin.